Sigara içmek günah mı? Günah mı ne ya? Günah kebair, karekökü hem de. Günah demek az gelir buna. Şunu sakın ha yarın gene mail yazmayın. Hakkında ayet var mı, hadis var mı diye. Bir sürü onlara cevap yazın. Böyle bana bilgiçlik taslamayın. Allah affetsin. Ya insanların sağlıklarını muhafaza etmeleri, korumaları farz. İsraf haram. Ya kanserin solunum yollarıyla alakalı kanser yüzde doksan dokuz sigara içenlerde oluyor. Yüzde doksan dokuz. Ya üzerine yazıyor zaten sigara öldürür diye. Markette gördüm geçen gün. Alışveriş ediyorum, sigara istedi bayanın birisi. Okudum, sigara öldürür yazıyor üzerinde. Ya dedim göz göre göre alıyorsun bir de dedim ya. Böyle baktı bana. Dedim kıymetli kardeşim ya, sigara öldürür yazıyor, sen alıyorsun bunu dedim ya. Yani fazla yemek yemek, fazla yemenin haram olduğu bir dinimiz var bizim. Yemek helal mı? Helal. Ya fazlası haram. Yemek helal mı? Helal. İsrafı haram. Ya sigara konuşuyoruz. Bir de şunu diyorlar, yazıyorlar. Bizim saadatlar içiyor. Ya saadatlar içiyorsa biz de mi içeceğiz? Bilmem hangi alim içerken görülmüş. İmam-ı Azam içerken gördün mü? İmam-ı Şafii içerken gördün mü? İmam Yusuf'u, İmam Muhammed'i, İmam-ı Serahsi'yi içerken gördün mü? Hazreti Mevlana'yı içerken gördün mü? Hazreti Geylani, Hazreti Rufai, Hazreti Nakşibendi'yi içerken gördün mü? Sahabelerden birisini sigara içerken gördün mü? Bir tane doğuda bir alim tütüncü sarmış da onun söylüyor bir tane veya iki tane. O alim içmiş de o yüzden sen şimdi o alime laf mı söylüyorsun diyor bir de bana. Yazmış. Kardeşim o alimi tanımam, bilmem. Hiç kimsenin tanımadığı, görmediği, bilmediği, bilmem kim. Doğuda bir kimse. O içmiş, o içince de sigara ben şimdi haram dersem onu da haram işlemiş olarak gösteriyorum ya. E yani sanki onu da haram işlemiş olarak gösterirsem ben dinden çıktım sanki. Ve kardeşim bir şeyin illeti belliyse, illeti belli oldu mu ulemanın onu haram etmeye hakkı doğar. İlleti belli olmuş. Sigara bu noktada insanların sağlıklarını bozuyor.
Akciğer kanserinin sebebi sigara. Kan kanserinin sebebi sigara. Solunum yollarıyla alakalı kanserin sebebi sigara. İnsanın vücudunu harap eden, vücudunun dengesini bozan sigara. O sıcaklıkla girip de vücudun D N A'larını değiştiren sigara. Farkında değilsiniz. Sigara insanların D N A'larını değiştiriyor. Yazılımınızı bozuyor. Vücut yazılımınızı bozuyor. Bu vücudun bir kitabı var, kitabı. Siz bundan anlamazsınız. Vücudun kitabı var. Bilgisayar gibi. Sen sigara içer, içerekten vücudun içindeki harflerin yerini değiştiriyorsun. Sayılarının yerini değiştiriyorsun. Bir kısmını siliyorsun sayıların. Vücut onu yeniden yerine getirmek için büyük bir efor sarf ediyor ve yerine getiremiyor. Haramlar da aynıdır. Haramlar insanların vücut anatomisini bozar. Vücut kimyasını bozar. Haram bozar insanın kimyasını. Sigara da insanın kimyasını bozuyor. Yani hala da bunun üzerine illaki da ne dememi bekliyorsun? Hadi madem sigara helal diyorsan zikrullah yaparken yak bakalım bir sigara. Kur'an-ı Kerim okurken yak hadi bir sigara bakalım. Hadi burada gel tekkene bir tane sigara yak hadi bakalım burada. Haram değil diyorsan. Pes ya. Allah bizi affetsin. Besmele çekebilir misin sigaraya? Çek hadi besmele. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri ağzına besmelesiz bir pirinç tanesi dahi götürmedi. Bir pirinç tanesi. Bir un zerresi dahi ağzına besmelesiz götürmedi. Parmağını yalarken dahi besmele çekerdi. Bunu hadislerde okuyamazsınız. Parmağını yalıyor ya. Parmağını yalarken Bismillahirrahmanirrahim diye parmağını yalıyor. Parmağını yalarken. Hani parmağını yalamak sünnet ya. Parmağını yalarken dahi besmele çekiyor. Mümin kardeşlerim, canım kardeşlerim, besmelesiz parmağını dahi yalamayan bir peygamber ümmeti olarak biz nasıl sigara içeriz de ya? Biz nasıl sigara içeriz de onun karşısına geçeriz? Biz nasıl sigarayla dolaşırız, camiye gireriz onunla? Biz nasıl sigara burada? Bir de bir tanesi kahrolsun Amerika deyip durur, Marlboro sigarası burada.
Allah bizi affetsin. Sigara içkiye götürüyor. Sigara esrara götürüyor. Sigara kumara götürüyor. Sigara nefsaniyete götürüyor. Şeytaniyete götürüyor. Sigara insanları heva ve hevese götürüyor. Heva hevese götürüyor. Efkar dağıtacakmış. Bırakamıyormuş. İki buçuk paket içiyordum ben. Nereye bırakamıyorsun? Sigarayı bırakamayan Allah'a aşık olduğunu mu söyleyecek? Sigaraya yenilen bir kimse neye yenilmez ki? Allah bizi affetsin inşallah.